Hamdi Bey gel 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 gel.
Buyurun hanımefendi.
Gel şimdi sana ay bir liste yapmıştım da ben alışveriş listesi. Sen şunları bize alıver.
Alırım ama bizim Baturay Paşa bana kızar.
Ya Hamdi Bey ya. Başlatma şimdi paşana maşana. Ha? Sen bizim dediklerimizi yap bence, ne dersin?
Tabii görevimiz efendim. Yalnız e, havuza girerken başınıza bone takmanız, bir de duşa girmeniz gerekmektedir.
Bak sen ya. Başka bir emri var mı paşanın?
Vah. E, bir de e, havuza girerken ayaklarınızı o dezenfekte havuzuna sokmanız lazım.
Ee, sokturtma şimdi paşanın ayaklarını kutuya. Hamdi Beyciğim, sen biz ne diyorsak onu yap, tamam mı canım benim bak. Hatta sonra bize mangal yakacaksın daha.
Ya.
Yakarım. E, yakarım tabii. Yakarım. Ben o zaman alışverişi halledeyim, ben hemen geleyim. Tamam.
Evet.
Müsaadenizle. Hadi bakalım siz şey yapın.